Şanlıurfa Akçakale hudut hattında, teröristlerce döşenen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu üç askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı, şehit askerlerin isimlerinin Piyade Teğmen Murat Alyakut, Piyade Sözleşmeli Er Ertuğrul Ulupınar ve Piyade Onbaşı Enes Koç olduğunu belirtti. Akçakale'nin karşısında bulunan ve Barış Pınarı Harekatı ile terör örgütlerinden arındırılan Suriye'nin Tel Abyad kentinde, Türkiye sınırına yakın bir noktada askeri aracın geçişi sırasında menfezde patlama meydana geldi. P K K, Y P G'li teröristler tarafından daha önceden menfeze yerleştirilen patlayıcının infilak etmesinin ardından bölgeye sağlık ekipleri ile güvenlik güçleri sevk edildi. Sınır hattındaki duvarın bir bölümünün yıkıldığı patlamada askeri araçta bulunan bir teğmen ile iki er şehit olurken, bir asker ise yaralandı. Şehit teğmenin acı haberi baba evine ulaştı. Patlamada şehit olan yirmi altı yaşındaki piyade teğmen Murat Alyakut'un acı haberi, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yaşayan Havva ve İsmail Alyakut çiftine yetkililer tarafından verildi. Alyakut çifti, acı haberle gözyaşlarına boğuldu. Haberi duyan şehidin yakınları ve komşuları eve akın etti. Yakınlarının teselli ettiği Alyakut ailesinin evi ile sokağına Türk bayrağı asıldı. Hain saldırıda şehit düşen askerlerden sözleşmeli Er Ertuğrul Ulupınar'ın acı haberi Mersin'in Gülnar ilçesinde yaşayan ailesine verildi. Şehitten geriye on yedi Aralık iki bin on altıda Kayseri'deki bombalı saldırıda şehit düşen Afyonkarahisarlı Er Kamil Tunç'un annesine hitaben sosyal medyasına yazdığı duygularını dört yıl önce okulda öğrencilere anlattığı görüntüler kaldı. O anlar izleyenleri duygulandırdı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Son dakika gelişmeleri için kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz.